Hayırlı günler sevgili arkadaşlar. Yine beklenen an pazara geldim. Tabii ki soluğu yine çiçek tezgahında aldım. Bu hafta çok fazla çiçek yok, bayram arkası. Fideler gelmiş. Şöyle enginar fidesi bunlar. Ada çayı, domates, biber, patlıcan, salatalık fideleri 2'şer,5 liraymış hepsi de. Yine bu bahçe çiçeği. Bunlar da 5'er lira. Şöyle fideler, petunyalar, reyhanlar, fesleğenler, cam güzelleri, aslan ağzı,
Bir de bakışı da kolay yani.
pıtırcık, sukulent. Bunlar hep 5'er lira. Buradaki petunyalar,
Ben anneme dedim ki bu dedim bahçe çiçeği, ben evde balkonda bakacağım.
bu petunyalar hepsi 5'er lira. Burada da var karışık. Burada da açmamışları var. Bunlar hep 5'er lira arkadaşlar. Bu tarafa geçtiğimizde kaktüsler 20-25 lira. Yukarıdaki çiçekler 30'ar lira. Yıldız, dahliye çiçekleri, küpeliler, kaktüsler 12,5. Sukulent kaktüslerin tanesi. Burada yine cam güzelleri, küpeliler, güller 30'ar lira. Kalanşolar, açmamış küpeliler, cam güzelleri, fesleğenler, mis gibi kokuyor. Karanfiller, hepsi de rengarenk, 20'şer lira arkadaşlar. Öyle çok da küçük değil saksıları. Renkleri de harika. Böyle 20'şer lira gazanyalar. Ceylan gözü sardunyalar 25'er lira. Şöyle sakız sardunyalar, normal sardunyalar hep 25'er lira arkadaşlar. Renkleri harika. Hepsinin de çok güzeller. Çok güzel görünüyorlar.
Menekşe çiçeğinin tohumu var mı?
Burada çilli begonyalar.
Menekşe de yok değil mi?
Bunlar da 25'er lira arkadaşlar.
Yaprağı güzeller. Askıdaki petunyalar 30'ar lira. Yine bu tarafta da domates, biber, çilek fideleri var. Soğan tohumları. Buradaki dahliye çiçekleri de bayağı büyük, çok güzeller arkadaşlar. 40'ar lira. Bu küpeli 40 lira. Bu ebruli dahliye 40 lira. Güller, saksıda güller 30'ar lira. Hepsi de rengarenk, çok güzeller. Kırmızı, pembe. Bunlar da 20'şer lira. Bahçe orkidesi. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi pazarda bir başka çiçek tezgahına geldik arkadaşlar. Burada da var çiçekler. Şöyle hep 25'er lira arkadaşlar bunlar. Şöyle. Sardunyalar 25. Şeboylar 20. Böyle cennet çiçekleriymiş bunlar. Minimini açıyor. 20, 20'şer lira. 25'er lira. Hep öyle arkadaşlar. Şu kalanşolar 30 lira. 11 ay çiçekleri 20. Öndeki fideler şeker begonya
Başından nasıl?
5'er lira. Böyle her renkleri var. Beyaz, kırmızı, pembe. Cam güzelleri 5'er lira bunlar da. Beyazları tek kat cam güzelleri. Kırmızıları. Petunyalar 5. Burası 5 lira arkadaşlar. Açelyalar 30 lira. Bunlar da 25, 30. Şunlar 40'ar lira sanırım. Petunyalar, saksıdakiler, askılı saksıdakiler. Böyle arkadaşlar. Burası da ben bahçeme birkaç tane daha almak istiyorum. Bu hafta çok fazla gelmemiş çiçek. Haftaya çok getireceğiz diyorlar ama bakalım haftaya göreceğiz inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, çiçekli kalın. Görüşmek üzere.